Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz battaniyelerde bir gün geçiriyorum. Yok. Evet. <laughs> Bu kadar. Geçenki 24 saat videomuzdaki kuralların aynısı. Yine gün boyunca 3 kere çark çevireceğim. Bu çarktan çıkan malzemeleri kullanabileceğim. Sadece ödül ve cezaları ve bu çantanın içerisindeki eşyaları kullanabileceğim. Bakalım çantamızda ne varmış. Bu arada bu çantayı da arkadaşıma hazırlattım. Bir kart çıktı, futbolcu kartı. Gözüküyor mu bilmiyorum. Messi. Selamünaleyküm Messi. Bu bugünlük benim arkadaşım olacak. Buraya koyuyorum bunu. Bu benim arkadaşım olacak. Selam Messi. Messi'yi koyduk buraya. Şimdi ikinci çıkacağımız şey bir oyuncak aslan. Bunun adını da aslancık koyuyorum. <laughs> Aslancık. Bak, aslan aslancık. Ve son olarak makas. Makas çıktı son olarak. Bu kadar. Bu üçüyle 24 saati güzel geçiririm diye düşünüyorum. Şimdi bakalım ne olacak. İlk olarak çarkımızı çevirelim. Bakalım çarkımızdan ne çıkacak. İlk olarak. Çarkımız burada. Topla oyna. Ödül çıktı. Top da bu. Bu zıp zıp topla oynayacağız. Ödülüm <laughs> ödüldü. Ne ödül ama be. Ne ödül be. Çarkı da arkadaşım hazırlattım bunları. Ödül ne ödülmüş be. Şimdi topum gitti. O topu almak için ben dışarı çıkarsam elenmiş sayılıyorum değil mi? Ne yapacağım şimdi? Topum da gitti. Burada 24 saat nasıl geçireceğim aklım almıyor ya. Of. Bu makasla oynayalım biraz. Messi sen ne yapıyorsun? Söyle bakalım. Hı? Ne yapıyorsun? Söylesene oğlum, ne yapıyorsun? Allah Allah, konuşmuyor Messi ya. Evet, şimdi ikinci şarkımızı çevirelim bakalım ne çıkacak.
Hani ödül gelsin, geldi. Ne geldi? Ne geldi? Zıpla, zıpla. Zıpla ne alaka? Ben onu anlamadım ya. Zıpla, zıpla ne alaka? Neden zıpla? Yani neden zıpla? Bir sürü ceza var. Şınav çekeyim, mekik çekeyim. Olmaz mıydı? Neden zıpla yani? Hani zıpla. Siz görmeyeceksiniz ama. Cezamı çektim. Zıpladım. Uf, canım sıkıldı be. Kanala abone olsanıza ya. Neden öyle duruyorsunuz Allah Allah. Evet. Aslancık da gitti. <laughs> Bay bay. Bu makas da gitsin bari. Makas da gitti. Geriye tek Messi kaldı. Bu da gitsin. <laughs> Mekanizmayı bozuyorduk. Kendinize gelin. Şimdi bu da gitsin. Sen neden burada duruyorsun? Kamera yamuldu. Hayır, ben anlamadım. Ben bu kalbi buraya attım. Bu neden buraya çarptı? Ben onu anlamadım. Nasıl bu kameraya çarptı ben onu anlamadım. Bak. Şuradan gitti. Geldi buraya geldi. Lan arada ben çıktım. Ben çıktım. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla çıktım. <laughs> Yani kamerayı alacağım derken çıktım. Video bitti yani. Evet. Video buraya kadardı. Arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla çıktım. Kamerayı alacağım diye. Bu şu var ya, şu eledi beni. Şu kameraya çarpıp düşürmeseydi elenmeyecektim. Bunun yüzünden elendim. O zaman görüşürüz. Bay bay.